Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size Schwarzkopf'tan Blonde yani açıcıyı tanıtmak istiyorum. Zira ben hiç memnun kalmadım. Sebebi hiçbir işe yaramadı. Ki zaten daha sonradan öğrendim. Biraz geç öğrendim. Bu açıcı daha önce boyanmış saçlara uygun değilmiş. Saçlarınız hiç boyanmamış olması lazım ki işe yarasın. Yani bende de işe yaramadı çünkü saçlarımı boyatmıştım birçok kez. Bundan dolayı herhalde saçıma pek girmedi. Pek tavsiye edemeyeceğim size. Fakat denemek isteyenler, saçlarını hiç boyatmamış olanlar, biraz açık renk isteyenler, 2-3 ton açıyor zaten. Deneyebilirler. Rengi şöyle. Bu kadar. Görüşmek üzere.